Ne oldu lan burada? Ne yapıyorsun lan sen burada gene? Sen gene ne yapıyorsun burada? Gel buraya.
Aa.
Gel buraya gel, gel buraya gel.
Dostum sakin ol. Aa!
Benim arka tamponuna birkaç işlem yapayım da sen gör şimdi.
Dur neyine bekle dur. Dur.
Tık. Wall combo.
Bekle. Aa, dur.
Ne var ne söyle.
Arkana bak.
Ananı. Hepinize arkadaşlar bugün Jump Showdown oynuyoruz. Niye böyle bir giriş yaptım? Hiçbir fikrim yok. Bugün bir YouTuber'ın çıkardığı oyuna bakacağız. Bu oyun bir Battleground oyunu ve tahmin ettiğiniz gibi karakterler vesaire var ve bu karakterlerle vs atıyoruz. Oyun ne TSB kadar yavaş ne de Heroes Battlegrounds kadar hızlı. O yüzden videosunu çekmeye değer bir oyun olduğuna karar verdim. Şimdi oyunda 2-4 tane karakter var. Tabi admin karakterleri vesaire onları saymıyorum. Bizim oynayabildiğimiz, oyuncuların oynayabildiği 4 tane karakter var. Bunlardan ilki Gojo, diğeri Mob Psycho'dan bir karakter olması lazım, emin değilim. Pardon. Bu Gojo şu kim bilmiyorum. Şu Mob Psycho'dan. Şu da Kratos bildiğiniz. Ben Early Access'i de aldım. Kratos'la oynayacağız. Kratos'a da yenilikler vesaire bir şeyler gelmiş. Şimdi öncelikle Gojo'yu denemek istiyorum. Gojo'nun 4 tane skill'i var. Altta gördüğünüz gibi. Birinci hareketi şöyle yukarı zıplatıp tak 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 yapıp ileriye doğru fırlatıyor. İkinci hareketi çekiyor ve tekrar ikiye basarsanız bir kick atıyor. Üçüncü hareketi onu yerden böyle süpürüp fırlatıyor. Dördüncü hareketi böyle zıplayıp onu yakalayıp yine pat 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 yapıyor. Genel olarak bütün skill'leri iframe'e giriyor bu arada. İki haricinde. Yani hiçbir şekilde vuramıyorsunuz. Başka bir oyuncu dokunamıyor size bu hareketleri yaparken. Şöyle ufak bir combo göstereyim size hatta nasıl bir combo çıkartabilirsiniz diye. Sonra bu yerdeyken bunu işte 2 ile çekip 4 ile yakalayıp öldürüyorsun ve ölüyor. Aynı şekilde bu Gojo'nun yeni bir özelliği daha var. Şu an birazdan gösterebilirsem göstereceğim. Tabii ilk combat'ın gitmesi lazım. Gitti. Mesela reset çekiyorum. Öldüm. Son R'ye basıyorum. Bu Gojo'nun özel hareketi. Direkt bir şeyler oluyor ve Hollow Purple atıyorsun bir anda.
挙式紫。
Tık. Ve bunu attığın gibi de direkt karşıdaki kişi ve sen ölüyorsun. Şimdi şu anda burada olan meseleyi birazcık açıklamam lazım. Şu anda ekranda gördüğünüz herkes benim Discord sunucumda benimle beraber etkinlikte oyun oynayan herkes. Yani en azından bir kısmı. Bu gördüğünüz arkadaşlar sayesinde birkaç güzel klip çıkardım. Şimdi onları izleyeceğiz. O zaman başla.
Allah.
Herkes birbirine saldırsın. Bana şey yapmayın lütfen. Olabildiğince bana birebir gelmeye çalışın. Şimdi gel buraya Satoru Gojo sen bakayım. Zınk. Uzun süredir oynamıyorum bu oyunu da. Ama sıkıntı yok yani. Oo, ne yapıyorsun öyle? Kimi çekiyorsun ya öyle sen ha? Tık. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Tık tık tık. Gel buraya. Zık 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 zık. Bay bay. Bir canı kalıyor. Aa, biz harcadı. Tık. 2 ve öldü. Tamam, Satar Gojo elendi. Sırada kim varsa o gelsin.
Ne oldu Ömer? Ne oldu Ömer?
Tık. Sen Ömer'i dövüyorsun. Bekle ben sana geliyorum biraz daha. Baba Ömer'i dövüyor bak. Sen kimsin Ömer'i dövüyorsun lan? Gay.
Ya o kaşın ne? Bak bak.
Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Zınk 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 zınk. Lan sen gel. Ben aranızdan birisini almadan hiçbir yere gitmem. Kimi alıyorum? Siyahi beyefendi almaya gidiyorum ben. Rampage'i aldım yanlışlıkla. <laughs> 30 kişi bana almasın ama. Heh, kaçtık. Rampage özür dilerim Rampage, bilerek yapmadım. Rampage sal beni. <laughs> Rampage bilerek yapmadım Rampage. Hayır. Ya. Heh, iyiyim tamam, sıkıntı yok. Hey hey bak bir kişi bana dalsın diyorum. Ay. Rampage benim, Rampage benim, Rampage bana sal. Ay. Aa, bana nasıl vurdun orada? 30 kişiyiz ya. Ölmedim. Ölmedim. Ben ölmeyeceğim. Gel. Heh. Let's go, let's go, hadi 5 5 çabuk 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 çabuk. Hayır ya, 5 şey gitti ya. Aa, bastım.
Sen ne yapıyorsun adam? Aa!
Sıçtı ki sen sıçtı ki, sen sıçtı ki. Bay bay.
Yedim yedim.
Easy easy easy.
Ya! Abi biri ultiyi aldı
Easy.
benim. Aa!
Okey, şimdi geldik public sunucuya. Burada avlarımızı iyi seçip onlar üzerinde güzel güzel kombolarımızı deneyip oyunu size göstereceğim. Şimdi av seçmenin inceliklerine geleceğiz size beraber. Şimdi bakın burada insanlar kapışıyor. Burada 2v2 1v1 atıyorlar. Bu adamlara karışmayacaksın bak. Kimlere karışacaksın? Mesela orada yalnız birisi var bak. Ben buna karışmıyorum. O bana saldırırsa gider ama saldırmazsa karışmayacağım. 1v1 atanlara saldıracak mı diye bakıyorum. Saldırmadı. O adam ona saldırdı. Niye ona saldırdı? Ulti kasmak için herhalde. Bu ikisi kapışıyordu. Oğlum niye herkes bu kadar chill? Bana 30 kere saldırmanız lazımdı ya. TSB'de olsam var ya 30 kere bana şu an combo yemiştim. Ben bu arkadaşı tokatlayacağım ya. Canım öyle istedi. Şöyle kafasını sürtelim şuraya. Şimdi izle bak şimdi. Pat. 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 Gel gel. Kaçma lan. Gay. Top. Sos musun lan sen? Ne kaçıyorsun? Enayi seni. Abi öyle Black Flash'i. Aa, kaçırdım lan. Bak ya. Bak bir de ulti açtı. Üst kafayı yiyeceğim. Ya senin ultin var da benim yok mu yani? Enayi herif. Bitecek senin ultin şimdi. Öküz gibi kaçmazsan ben de bir şey bilmiyorum bak. Kaçacaksın sen.
Ne yaptı lan, çıktı mı oyundan? Oyundan çıktı ya, kafayı yersin ya. Ya gel işte kapışalım yani, neyden bu kadar kaçıyorsun? Tamam gel, öldürdüm bir iki kere. Yani adam yok ya dövecek. Aa. Tık. İndir o elini, indir. Biraz yerin içine geçmeseydi iyiydi de. Olsun. Aa, kaçma ama bak. Bak bak bak. <clears throat> Şimdi bu arkadaşa bir takım işlemler uygulayacağım. Hazırlanın. Bu kötü oldu ama bir tık. Şöyle. Tık. Öldü bu arkadaş. Bu arkadaş kim bilmiyorum ama buna da lasım geldi nedense. Bakın bu abi nasıl oynuyor. Bu komboları birazcık biliyor belli ki. Dash'ini harcamış mıydı bu abi? Harcamamış. Şu an harcadı ama Black Flash'ını da yedi maalesef ki. Şöyle şunu da atalım. 3 atalım. Sonra bunu atalım.
Ananı sike.
Allah onu bak işte, onu kaçamıyormuşuz ondan. Şöyle alırız ama ben onu. Ulti basacakmış gibi hissettim ya, çok fena. Unreal yazdı. Aa şey yemiş lan. Gojo'nun ultisini yemiş. Patlayacak orası şimdi, ben de patlayabilirim bu arada, emin değilim. Şimdi o Bumblebee gelecek birazdan, bak izle. İzleyin, sadece izleyin bak. Bak. Ne dedim? Ne dedim? Nasıl tanıyorum ama? He? Tık. Ah. Çok geç bastım ya. Canım az bir tık ama öldürürüm diye tahmin ediyorum. Yine 7 abi daha. Ateş. Ya yine Black Flash yedi. Adam üst üste Black Flash yiyor ya. Bak soru işareti atıyor bir de. Enayi gibi üstüme atla. Aa! Sen mi bana saldırıyorsun? Ben başka birisiyle dövüşecektim ama sen niye geldin ki şimdi bana? Gel buraya. Yani hangi bilgiyle sen bana saldırıyorsun tam olarak onu çözebilmiş değilim açıkçası yani. Ne bu? Kaç kilim var da sen bana saldırıyorsun? 0 kill var adamın ya. Kill yok, bana dalıyor ama. Kaybol bakayım sen buradan. Onu da kaçırdı. Tam bir lavuk ya. Kaçma kaçma. Baba nasıl kaçıyor bak bak. Ya ultim var, nereye kaçıyorsun? Nereye ultim var lavuk. Kafayı yiyeceğim ya, böyle adamlardan var ya, çıldırıyorum ya. Deşleri iyi bunun ama kötü oynuyor hala. Pardon, düzeltiyorum, deşleri bokum gibi.
Tek. Gel buraya. Tamam, canı çok az. Black Flash'ı da iyiydi benden. Şöyle şunu da aldık mı ölmüştür bu. Bitti, easy, basit. Baba bir tane gay görüyorum yakın mesafede. Baba gay'e bak bak. Birisi sanırım Holo Purple atıyor, ondan kaçıyoruz. İkimiz de evet kaçtık. Aa enayi. <laughs> Easy. Easy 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 easy.
Sen öldün.
Ne var lan? Gay.
Gel gel, sen beni öldürmüştün, gel.
Kudurdu yine bakıyorum. Kudurdu yine bakıyorum.
Ya. Bekle bekle, işim bitti senin. İşim bitti.
Öyle mi olmuş?
Onu yapamazsın. Onu yapamazsın. Aa!
Yapamayacağımı kim söyledi? Şunu yaparım ben de.
Ya. Aa! Hayır. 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 Aha. Aha.
Hayır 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 hayır.
İzle.
Hayır, izlemiyorum.
Tak. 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 Tak.
Ya nasıl oğlum, blok atmıştım ya.
Şöyle bir yakayım kafanı ya. Oo yo.
Sus lan. Gay adam.
Aa. Onu yapamazsın yalnız. Ha.
Ya nasıl oğlum ya? Seninki de yiyor, benimki de yemiyor ya.
Aha öldü. Öldü.
Ölmeyeceğim. Hayır. Ya buraya. Aa, yer miyim ben onu?
<laughs> Aa, bunu yedi sanki. Ya. Low HP. Low HP. Canım yok. Canım yok.
Sorduk mu? Sorduk mu?